Peki bir diğer konuğum Eleftheria Eleftheriou. Doğru mu söyledim?
Yeah.
Right?
Yeah, right?
Eleftheria, Eleftheria, Eleftheriou.
Right.
Yunanistan'ı temsil edecek Eurovision'da hemen yanında oturan güzel kız, tercümanı hanımefendi. Can Bonomo'yla buluşmuş, hatta bir programa katılmış. Nasıl buldunuz Can Bonomo'yu? Do you know Can Bonomo?
Yes, of course I know. First of all, comment ça va?
Mersi, canım benim.
<laughs> Yes, I know him. I met him yesterday, and he's very cool.
Onunla buluştum, inanılmaz gözleri, harikulade vücuduyla beni sarmaladı. Ne diyor, ne dedi?
What? <laughs> What?
Dün onunla tanıştım ve evet onu çok sevdim dedi.
What?
Just continue what you think
Söyle, söyle.
I just continue.
about John.
Okay, I will continue.
Yes.
So, yes, I met him yesterday, and he's a very good guy.
Yes.
Gerçekten çok iyi biri.
And I love his styling, yeah.
Çok iyi biridir. Yes.
Tarzını çok beğendim.
Styling, yes.
And
Bir numara yok yani. O yani.
<laughs> okay.
Style, he says.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Çok iyi arkadaşımız bu arada söyleyelim.
He's a very good friend of him.
Really?
Yes.
Okay. Yeah, he's so good, and he's very friendly, and he's coming to Greece for the promo too, and I'm waiting for him because I already had a good hospitality here in Turkey.
Çok arkadaş canlısı. Yunanistan'a gidiyor aynı zamanda promosyon için. Yunanistan'da onu karşılayacağım çünkü Türkiye'de gerçekten çok büyük bir misafirperverlikle karşılandım.
Harikulade. Çok memnun olduk buna. Kaç yaşındasınız?
How old are you?
I'm 22 years old.
22 yaşında.
Göstermiyor. Daha küçük gösteriyor gibi geliyor bana. Ne dersiniz? Daha küçük göstermiyor mu? Evet, daha küçük gösteriyor.
Oh.
Küçük, 15 gibi gösteriyor. 15 diyorlar.
Oh, thank you. This is a compliment. <laughs>
İltifat için teşekkür ediyor.
Evet. <laughs> Her şeye seviniyorlar ülkemize geldiklerine. Ben de bunu anlamıyorum. Biz niye bunu... Hayır, biz niye bunun tadını çıkaramıyoruz? Böyle o kadar güzel bir yer ki bayılıyorum.
Okay.
Peki, her şeye sevinmesine biz de çok seviniyoruz. Ülkemizde, İstanbul'da neyi sevmiş, neyi sevmiş? Can Bonomo'dan başka ne sevmiş burada?
Okay, what I like here in Istanbul, the people, of course, the good food, is so delicious.
İnsanları çok sevmiş. Çok lezzetli güzel yemekler var.
<laughs> The good food, all the hospitality, and you know what? I'm already here 2 days.
Misafirperverlik.
I came yesterday, and I already have a friends. They are very friendly, people.
Sadece 2 gün önce geldi ve daha şimdiden arkadaşlar edindi ve insanlar çok arkadaş canlısı.
And
Harikulade. Peki şunu sormak istiyorum. I'm sorry. Hangi adam burada sizin için Türk'ü temsil ediyor? Mesela
Which is a typical Turkish person on the stage?
oh my God.
this guy,
Okay, why are you asking that?
guy.
Oh.
Which guy Turkish? Yani Turkish type. Which is Turkish type?
<laughs>
This guy or this guy?
Okay.
This guy or this guy?
Okay.
Or this guy?
I think that both of them.
Which is the Turkish woman? This woman or this woman?
<laughs> Okay, so I have to choose now, yeah? Okay.
Yeah, it's interesting.
Sanırım şu an tercih yapmam lazım.
Yes.
Very different type of guy.
I think all of them looks Turkish. I don't know.
Hepsi Türk görünüyor ama
But I think that you don't used to see Turkish guys with blue eyes.
genelde Türk erkeklerinde mavi göz olmaz.
So I would say.
O nedenle
<laughs> Just for the mustache.
Fakat biz tabii söyleyin, biz tariflerimizi, insan tipi tarifimizi ekonomik olarak yapıyoruz.
Economical with our types. He's making a joke.
Okay.
Veresiye satan, peşin satan.
Okay.
Hiçbir şey anlamadı ondan.
Okay. <laughs> Shall I answer for this? Oh no, okay.
Okey.
<laughs> Let's
<laughs> Peki, şimdi biraz sabırlı olursa ona da sorular soracağız ama genelde hızla birkaç soru sormak.
Sen hanımefendiye bakayım, o anlar yani nasıl.
Evet, bir bakın lütfen. Bu en seksi pozu. Evet. İnternetten en çok ne indirirsiniz?
Müzik.
Müzik. Siz?
Ben bir şey indirmiyorum. Yani şöyle bir müzikle alakalı yazılar, makaleler, öyle şeyler olursa indiririm.
Siz en çok ne indiriyorsunuz? Eleftheria. Harikulade bir şarkıydı.
Yeah?
Ben senin şarkını destekliyorum. Eğer böyle dans etmeye devam edeceksen bu programda 5 kere söyletebiliriz şarkını.
If you keep dancing like this, you can sing this song 5 times in this program.
<laughs> Oh my God, it's crazy. <laughs>
Bir Galiba şarkının sözlerini anladınız mı? Anlamadılar. Şarkının sözlerini anlamamışlar. Belki bir kere daha söyletiriz.
Maybe you understand the lyrics.
Yes, but if they can understand the I don't understand the lyrics.
Belki dilden dolayı anlamışlardır.
Dilden dolayı anlamaz olur muyuz? Çok güzel İngilizce biliyoruz hepimiz.
You all speak very good English, they all speak good English.
Ben de onlar da hepimizin İngilizcesi çok güzel.
Well, here, maybe you want to sing it again.
Sadece sözleri anlayamadık. Belki bir kere daha söylemek gerekebilir. Ama dans açısından konuşursak yanındaki kadın bu açıdan çok tehlikeli.
This woman right next to you is a belly dancer, so she's really dangerous.
Oh, okay. <laughs> Oh my God.
Ya, çok, ya my God ya, o kadar tehlikeli bir kadın ki. Evet. Bizim hangi şarkın abi?
Galiba iki tane şarkı oldu.
Did you listen to
Az önce bir tanesi daha.
Sen onlar senin besten mi?
Zeynep. Evet, bir tanesi Sezen Aksu, Alper Narman ve benim yazdığımız Duvar şarkısı.
Duvar şarkısı.
Zeynep Casalini'nin okuduğu. Bir tanesi de Murat Boz'un okuduğu Özledim. Onu da ben yazdım sözünü.
Hangi şarkıyı söylemişti biraz önce programdan önce sana?
Elane Reis'i söyledi.
Elena This, yes.
Yes.
Elena This.
Ben bayılıyorum bunların diline.
Elena This is one of my favorite songs. And
Benim en favori şarkılarımdan bir tanesi.
Nasıl tam olarak nasıl?
I can't believe that I met him here now.
Onunla burada tanıştığıma inanamıyorum şu an. Betah Canlı.
Onunla seninle tanıştığına inanamıyormuş.
It's one of...
Bir şey diyemiyorum abi.
Evet, biraz mırıldanabilir mi acaba
Belki bu...
Could you sing that song a little?
şarkısını?
In Greek? Yeah.
In Greek, yes. Mike.
Έλα να δεις η ψυχή μου πως σβήνει, στα έχω όλα δικάσει, να έχεις χρόνο να μείνεις. Να, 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 μεγαλώνει δεν σβήνει. Ah, I forgot the lyrics. <laughs>
Bilemiyorum, kusura bakmasın. 2012 Eurovision'da Yunanistan'ı temsil edecek o tatlı sevecen bayan var ya, ona bir sorum olacak benim.
Biz de bilmiyoruz, ismi uzun, biz de onu şu diye çağırıyoruz.
She's calling you. She can't pronounce your
Tamam. Önce söylesin de öyle sorayım.
Eleftheria Eleftheriou. Eleftheria Eleftheriou. Anlamı neydi?
Eleftheria, Eleftheria, Eleftheria,
Eleftheria.
Eleftheriou.
Eleftheria Eleftheriou.
I have a nickname now in Turkey, and they can call me Elif.
Türkiye'de artık bir takma ismi var. Elif diyor herkes ona.
Biz ama Elif diyoruz.
Elif.
Elif, Elif demiyoruz ama Eleftheria bence.
Elif Hanım.
Elif Hanım diyelim peki, bizden biri artık canım benim.
Tamam.
Evet, buyurun.
Tamam, şimdi madem bizden biri, ben hemen sorumu soruyorum.
Evet.
Programın başında şöyle bir şey söyledi. Türkiye'ye geldim. Herkes çok samimi, komşularımız çok sıcaklar, çok iyi karşılandım.
Gibi gibi güzel cümleler söyledi ya bize.
Evet, o zaman onu cezalandıralım şimdi.
Şimdi ben bu şeyi merak ettim.
Evet, öyle dedi ya bir kere. Biz de...
Şimdi evet, bir dakika, şimdi soruyorum.
Ha.
Bizim sevgili Can Bonomo'muz eğer Yunanistan'a gitse aynı sıcak yaklaşımı Yunan halkından bulabilecek mi?
Was to go to Greece, would the public of Greek would be able to show
Bulur mu? Buldu mu?
Peki, Sevim.
the same hospitality to her, to him.
Bunu, hayır, buna ben cevap verebilirim. Sen de ki ona.
Hayır.
Hayır, ben cevap vereceğim. Allah Allah.
He's going to
Kendi
Ama
answer for her.
kendinize gelin
ben Elif Hanım'ı
He's going to answer
güvey olmayın.
cevaplasın istiyorum.
for you.
Sevim, Yunanistan'a gittiniz mi hiç?
Hayır, gitmedim.
Niye gitmiyorsun?
İşte bu yüzden soruyorum lütfen. Yani benim merakımı gidermem lazım.
She's never been to Greece.
Soruma cevap.
She's never been to Greece.
Hayır.
Madem bizim gibi çok sıcak.
Allah Allah. İşte buna da...
You've never been to Greece. Why do you say things like that?
Hayır, bir şey soracağım. Bir dakika, bir dakika. Çok önemli bir şey soracağım Okan Bey.
Hay bir de bir şeyle gıbı gıbı konuşuyor.
And now they're arguing.
İnsan komşusuna gitmez mi?
Bir dakika, çok önemli.
O çok fena üst üste konuşuyor.
He's just saying, why don't you go to your neighbor?
Bir saniye. Ama bunu sormam lazım.
Ben de cevap verebilirim. Ben
Şimdi mesela Yunanistan'da bir canlı yayında da Can Bonomo
Evet.
On a live television, if Can
olsaydı, böyle karşılıklı
Evet.
Bonomo was on a TV show
bağlantı olsaydı
Olsaydı
like this,
biz de olurdu.
bizden çok daha fazla ilgi gösterirlerdi.
everybody would show him more attention.
Yani.
Ne değil.
Tamam. O da cevaplasın.
Öyle.
O cevaplasın.
Ben 1000 kere Yunanistan'a gittim.
He says that I've been to Greece a lot.
Onu dinlemek istiyorum.
She wants to listen to your
Ya ne kadar aptalca bir şey yapıyoruz şu anda. Ya bunu tercüme edip sordurmalı mıyız hakikaten? Çok saçma sapan bir soru soruyorsun.
Zorda kalacaksanız tamam.
This is a very silly question, he says.
Ha?
Zorda kalacaksanız tamam.
Tamam, zorda kalacaksanız siz.
Ha, ben zorda kalacağım.
And she's saying
Sevim, seni bir zorda bırakırım.
Kim zorda kalacaksa tamam, bir şey
Yani
that this is
söylemiyorum.
hiç bu düşmanlığı beslemenin alemi yok, yaptığın şey çok ayıp.
situation if she answers that question.
Hayır, ortada düşmanlık mı var? Böyle mi algıladınız?
Ay ben düşmanca anlıyorum bu söylediğin lafı. Düşmanca bir laf ya. Samanyolu Televizyon'da cumartesi 7.30'da ve çarşamba günü aynı saatte tekrar var. Thank you very much for coming. I thank to you because the night it was beautiful with you.
Oh, thank you very much.
Ben de thank you. Bu bir de dili çıkarıp konuşmuyorlar mı? Ben böyle...
You know what?
Ha. Susun, son güzel şeyleri duyuyoruz şu anda. Siz değil, ben. Evet, buyurun.
I really enjoy my stay here in Istanbul.
I really enjoy too.
And <laughs> I wanna thank everyone in Turkey. I
Türkiye'deki herkese çok teşekkür etmek istiyorum.
Boş ver, bana teşekkür etsen yeter. Ben onlara iletirim.
Wanna thank Avrupa Music and Avrupa Music.
Ne müzik?
Avrupa Müziğe yani bize teşekkür
Yeah,
Avrupa Müzik.
etmek istiyor.
which is the Universal International in Turkey.
Universal International'a da teşekkür.
And I have a very <laughs> good hospital.
And
Oh my God.
ya hep kadın benimle konuşurken oh my god diyor ya.
I had a really good hospitality.
Hospitality karşılıklı.
Yeah, and
Çok misafirperverdiniz diyor.
Thank you.
thank you. <laughs> Thank you.
Thank you, tamam. Hadi bakalım o zaman Latif Doğan'ın güzel bir şarkısıyla bitirmeyelim mi? Hangisi abi?
Sözüm söz, ölümüne söz.
Sözü.